Evet arkadaşlar merhaba. Yunanistan'dan selamlar. Igoumenitsa'ya 347 kilometre kaldı şu anda. Yollardayım. Yol uzadıkça uzuyor. Git git bitmiyor. Gelin bakalım buraları da bir keşfedelim hep beraber. Thessaloniki şehrine yaklaşmış bulunmaktayım şu anda. Vapura doğru yol alıyoruz. Hiç fazla vakit kaybetmeden hemen hızımızı 130'a çıkarıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar internet pek iyi değil. Videoları çok zor yüklüyorum. Ama yapılacak bir şey yok. Buna da şükür. Yolculuğum şimdiye kadar iyi geçti. Biraz evvel yorumlara baktım. <coughs> Çanakkale Köprüsü yine soruldu kaç para ödedin diye. Arkadaşlar 200 TL. Köprü yalnız geçiş 200 TL. Bir de otoban varsa o sonradan ekleniyor. Yalnız tek köprü geçiş şimdilik bu tarihte 3 Ocak 2023 200 TL ödüyorsunuz. Bunu da bilgi olarak vereyim. Ve ben Yunanistan'da vapura doğru yol alıyorum. Biraz evvel dediğim gibi tarihlerden 3 Ocak 2023 Türkiye'den Avrupa'ya geri dönüş yapıyorum. <clears throat> Saat 8 gibi buranın saati vapurun orada olmam lazım gösteriyor navigasyon. Tabii ki herhangi bir aksilik çıkmazsa, fazla durmazsak, fazla vakit kaybetmezsek saat 8 gibi orada olacağız inşallah. Yalnız bana şimdi şöyle geliyor, git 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 bitmiyor, git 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 bitmiyor. Yalnız Yunanistan'da devamlı duruyoruz. Bir 130 kuruş ödüyoruz, bir 180 kuruş ödüyoruz. Yani böyle ufak paralar ödüyoruz. Onun için devamlı durduruyorlar, sık sık durduruyorlar. Yunanistan'da en çok gişe var. Ben şimdiye kadar ödemeleri evvelki videomda söylediğim gibi kredi kartımdan yaptım. Ve hiçbir sıkıntı çekmedim. Sizler de kredi kartından ödeme yapabilirsiniz. Banka kartıyla Maestro'da oluyor. Yani Visa olması şart değil.
Ve bu senenin programına bakarsak ben tekrar Mayıs'ta düşünüyorum. Güzergah belli değil. Belli olan şey yine otel tanıtımı yapacağım. İnşallah gene bir iki otel tanıtırız. Dönüş belli değil. Belki gene gemiyle dönerim. Bakalım şimdi vapur hoşuma gidecek mi gitmeyecek mi? Durum ne gösterecek? Vapurla yolculuk güzel olursa tekrar vapurla gelebilirim. Ben Anek vapurunu ayıttırdım kendime parasını da ödedim arkadaşlar. Anek'le geleceğim. Ancona'ya, İtalya'ya 410 euro kabin ile beraber camlı kabin aldım. Yani kabin içten değil. Dışarı baktım mı en azından denizi görmüş olacağım. Vapur 11'i çeyrek geçe gece kalkacak. Yani gece yolculuk olacak. Yarın öğlenden sonra saat 2 gibi Ancona'ya gelmiş olacağız. Yolculuğumuz bu sefer böyle ve hepimize hayırlı yolculuklar. Tüm arkadaşlara, yollarda olan arkadaşlara hepsine canı gönülden hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız, belasız, cezasız olsun inşallah. Yunanistan'ı merak edenler, Yunanistan'ın otobanı böyle. Biraz evvel yollar biraz virajlıydı. Dağlıktı. Oraları da geçtik. Şimdi Kozani'ye doğru yol alıyoruz. Arkadaşlar sağ şerit genelde bozuk. Bakın aradaki farka bakın. Sola geçtim mi araba daha az sallanıyor. Sağdan tırlar gittiği için sağ şerit biraz bozuk. Ama böyle 130-140 giderseniz sol şeritten de gidebilirsiniz. Arkadan birisi hızlı gitmek istiyorsa sağa çekin, geçsin. Ondan sonra gene sola geçebilirsiniz. Tabii herkesin kendi bilişi, görünüşü, istediği, herkes istediği gibi yapsın. Yalnız ben bunu fark ettim. Sağ tarafta araba langur lungur deliklere girip, çukurlara girip çıkıyor. Çok sallanıyor. Sol şerit daha keyifli. Tabii ki bir gözüm arkada.
Biraz evvel İsviçre ile konuştum. İsviçre'de bütün gün yağmur yağıyormuş. Bakalım ben buradan gideyim, belki güneşi de oraya götürmüş oluruz. Evvelsi gün çok sıcakmış İsviçre, 20 dereceye kadar sıcaklık çıkmış. Yani Ocak ayında görülmemiş bir şey. İsviçre'de 20 derece sıcaklık olsun. Gördüğünüz gibi her şeyler değişmeye başladı bu dünyada. Şu anda Ekvaminista 332 kilometre gösteriyor. Yapılacak bir şey yok. Devam. Biz ne yollar gittik. Ömür biter, yalnız yol bitmez arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu arabalar da galiba burada su kaynatmış. Kapakları açık. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Yollarına devam ederler. Ben İsviçre'den çıkmadan bilgiler aldım. Egoumenista vapura binmeden evvel arkadaşlar dedi, abi dedi, hemen dedi orada dedi karşısında iyi bir pizzacı var. Pizza yiyebilirsin. Hem fiyatı uygun, kalitesi iyi ve lezzeti de iyi. Onların hepsine gideceğiz, göreceğiz ve oradan da arkadaşlar size video çekimi yapacağım. Sizler takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun, sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Korkmanıza gerek yok. Bir like verirseniz, yorum yazarsanız tabii ki sevinirim. Gurur duyarım. Bayır yukarı önümüzdeki cip biraz tıkandı ve tam güneşe doğru gidiyoruz. Yalnız iPhone helal olsun, renkleri süper ayarlıyor. Tam da güneşe doğru gidiyoruz.
Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Sıla yolunu bilen, Sıla yolunu seven bilir. Bu arada hepinize, bütün dünyaya, beni nereden seyrediyorsanız her yere Yunanistan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bana destek oluyorsunuz. Bu arada ailemiz günden güne büyüyor. Size bu fırsatı kaçırmadan teşekkür etmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten buralara kadar geldiğim için gurur duyuyorum. İnşallah bu yolda devam eder. Ailemiz daha çok büyür ve sesimizi daha da çok yerlere, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, gurbetçilerimize, vatandaşlarımıza duyururuz. Türkiye'den seyreden arkadaşlar tabii ki İsviçre'yi görmek istiyor. Avrupa'dan seyreden arkadaşlar arada bir tabii ki böyle Türkiye'yi ve Sıla yolunu görmek istiyor. Elimden geldiği kadar arkadaşlar sizi mutlu etmeye çalışıyorum ve çalışacağım. Bu Murat Bozdoğan'ın sözüdür. Sözümüz söz. Geri dönüş yok arkadaşlar. Şimdi buralarda bir yanlışlık yapmayalım. Galiba biz E75'i takip edeceğiz. 79 mu? 75 mi? Evet. Artık navigasyona güveniyorum. Yapılacak bir şey yok. Atina diyor. Athena herhalde burası. Chalkidiki. Buralarını bilmeyenler baksınlar şimdi. 1,5 kilometre sonra yol ayrımı var. Oradan sapacağız.
Evet, 350 metre sonra diyor, sağa sap diyor. Stavropoli. Sapalım bakalım. İnşallah doğru gittik. Buradan sağa sapacağım diyor. Allah Allah. Neden şehrin içine getirdi peki beni bu? Neden peki şehrin içine getirdi? Demek ki öyle. Evet. Arkadaşlar navigasyondan kontrol ediyorum ama başka yol yok gibi gözüküyor. Belki de benim navigasyon burasını tam göstermiyor da olabilir yani. Mühim olan benim için şu anda hedefe ulaşmak. Onun için erken kalktık, erken yola çıktık. Herhangi bir aksilik olursa biraz yedek vaktimiz olsun diye. Ama şimdi biraz sonra Anya'yı Konya'yı göreceğiz. Bakalım doğru yolda mıyız filan fincan. Hep beraber bakalım. Biraz sabır. Yeşil yandı. Ben buradan sağa. Amcamın dediği gibi. Ve burada yol da bayağı bozuk. Öndeki arabadan belli oldu. Ondan sonra düz diyor. Yukarıdaki otobana bizi verecek gibi gözüktü. Bu hem direkt hem düz. Tamam. Buradan düz de gidebiliriz. Ve ondan sonra bakıyorum. A2'yi daha takip edeceğiz. Bana kalırsa bir yerde bir yanlışlık yapmış da olabiliriz. Çünkü bu otobanlar birbirine bağlanması lazım. Şimdi bu bize neden yeşil yanmadı? Onlara yeşil yandı, bize yanmadı. Şimdi yandı. Buradan direkt de gidebilirsin diyor. Hadi o da direkt gitti. Evet.
İnsanlar işte böyle yolları ilk sefer gittiği zaman, yani ben böyleyim arkadaşlar, bir afallıyorum bazen. Ama hiç gerek yok. Buradan düz git diyor. Tamam. Ya bunun hiç otobanı yok muydu burada? Olsun, buraları da görmüş olduk. Bir göz zenginliği kazandık. Ben navigasyonun dediğini yaptım. Igoumenitsa yazdım. Igoumenitsa'yı takip ediyorum. Belki benim bu BMW'nin navigasyonunu bir yenilesek zararı olmayacak gibi gözüküyor. Bir şey daha öğrendik. Buraları çok Türkiye'ye benziyor bu binalar. Bu şimdi hangi otoban? A1 E75. Evet, E75'i ben sonra takip edeceğim. Navigasyon öyle gösteriyor. Ne diyor bu ya? Bir şey yazdı ama anlamadım ki. Olsun. Yolumuza devam arkadaşlar. Konumuz Sıla yolu. Konumuz evin yolunu bulmak. Sıla yolu, izin yolu, gurbet yolu, çile yolu, tatil yolu, artık nasıl siz nasıl diyorsanız öyle olsun. Burada Lidl da varmış. Aa, eve gelmiş gibi oldum. Lidl. Hey, da hat sogar noch ein Lidl, da habe ich ja gar nicht gewusst. Schau mal das an. Arkadaşlar bu İsviçre diliydi. Biraz İsviçre dili konuştuk. Dedim ki yani burada Lidl varmış, eve gelmiş gibi oldum dedim. Bak bilmiyormuşum dedim. Yani kötü bir şey söylemedim. Ya gerçekten söylemedim. Bu geçen bizi polis miydi neydi ya? Bunlar galiba polis. Ve bu arada kırmızı yandı. Tamam, bunlar polis polis. Geç be amca, senin ülken. Evet, bunlar polis. Telsiz melsiz var bunlarda. Motorlu polis bunlar. Çifter çifter gidiyor.
Motor ne marka acaba onlar ya? Yamaha mıdır? Yamaha. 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 Ha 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 ha. Muhabbet ediyorlar. Ha tabii tabii öyle ya. Arkadaşlar bu arada 19 dakikaya geldik, dayandık. Ama buralarını göstermek istiyorum. İleride de bir daha bir yol değişimi olacak. Şöyle 1,5-2 kilometre sonra onu da gösterdikten sonra videoyu kapatacağım ama orasını da görmenizi istiyorum. Çünkü buradan belki gidecek arkadaşlar vardır, gençler vardır. Benim gibi 55 yaşında hiç gitmemişler vardır. Onlar da görmek isterler buralarını. Onun için azıcık daha şöyle 1-2 dakika daha beklersek orasını geçtikten sonra bu videoyu burada kapatacağım. Anında yükleme başlayacağım. İnşallah çabuk yükler bu sefer. Atina. Ya ben Atina'ya gitmeyeceğim ya. Atina Aten değil mi? Tabii her yol Venedik'e gidiyor. İsviçreliler öyle diyor. Alle Wege führen nach Venedig. Dann bist du ledig. Burada yol yapımı varmış. Evet. Navigasyonu tekrar ayarladım. Arkadaşlar şuradan sağa geçelim. Aa, şimdi bana navigasyon Yunan şeyinden yazdı neyi takip edeceğini. Ben onu öyle bulamam be. Ayva. Ayva. Ayvayı mı takip edeceğiz yoksa ayvayı yedik mi? Artık gel anla. Yok, ben buradan sağa gideceğim. Navigasyon buradan sağa gösteriyor ya. Yok, doğru doğru doğru. İleriden sağa. İleriden sağa. Bir dakika. Biraz daha büyütelim şunu. Evet. Tehlikeli böyle. Evet. Buradan sağa. Buradan sağa abi. Hadi bakalım. Buradan doğru mu şimdi? Hemen zaten gösterir yanlış gittin diye. Evet, buradan Atina'yı takip ediyoruz. E75. Ya tır şoförleri ne yapsın ya adamlar.
Heh. Şimdi çıktık gene başka bir otobana. E75 bakın A1 E75 arkadaşlar. 17 kilometre sonra para vereceksin diyor. Doğruysa tabii. Şimdiye kadar pek doğru çıkmadı bu para konusu navigasyondan ama bakalım. Onu da göreceğiz ama o sıkıntı değil. İleride park da varmış. Ve ben burada parkta durayım arkadaşlar. Evet, şurada bir durayım. İsterseniz bir kendimi de göstereyim. Bende pek bir değişiklik yok ama isterseniz kendimi de bir göstereyim. Bir dakika. Nasıl çalışıyordu bu zıkkım böyle? Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şimdi bana müsaade, ben videoyu kapatayım. Hemen mendilleri altına koyuyorum kamera titremesin diye. Bana müsaade arkadaşlar. Bunu hemen YouTube'a yüklemek istiyorum. Ve Igoumenitsa'dan da bakalım. Nerede check-in, nerede pizzacı, nerede vapur, nereden girilecek, nasıl oluyor, nasıl bitiyor hepsini göreceğiz. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın Murat.